Merhaba sevgili 10. sınıf öğrencilerim. Bu hafta yapmış olduğumuz Türkiye Genel Deneme Sınavında Hız ve Renk yayınlarının denemesini uyguladık. Ve sizler için yeryüzünde hareket konusundan güzel bir soru seçtim. Sorunun çözümüne geçiyorum. Yeryüzü yakınlarında hava direncinin ihmal edildiği bir ortamda şekildeki gibi yerden 100 metre yükseklikteki yatay hizanın K noktasından V0 hızıyla düşey aşağı doğru, L noktasından V0 hızıyla düşey yukarı doğru özdeş cisimler atılmaktadır. K cismi yere 60 metre bölü saniye hızla çarptığına göre K ve L cisimlerinin havada kalma sürelerinin oranı TK bölü TL kaçtır? G'yi 10 metre bölü saniye kare alacağız. Bakın ilk cisim yere 60 metre bölü saniye hızla düşmüş. Burada ilk cisim için K cismi için zamansız hız formülünü uygulayabiliriz. Şöyle V kare eşittir. Yani yere çarpış hızı V dersem V'nin karesi eşittir. V0'ın karesi artı 2GH. V kare yerine 60'ın karesi 3600 eşittir. V0'ın karesi artı 2. G yerine 10, H yerine de 100 yazarsam burası 2000 yapıyor. 2000'i diğer tarafa attığımızda 1600 ve karekökünü aldığımızda V0'ın 40 metre bölü saniye olduğunu buluruz. V0 yerine 40 metre bölü saniye yazdığımızda yere çarpış hızı 60 ise yer çekimi ivmesiyle her saniye hızı 10 artacaktır. Dolayısıyla birinci cisim yere 2 saniyede düşecektir. İkincisi için bakalım. Onu da yukarıya doğru 40 metre bölü saniye hızla atıyoruz. Yukarı çıkarken her saniye yer çekimiyle azalacaktır. 10 azalacaktır yani her saniye. Dolayısıyla 4 saniyede yukarıya çıkacaktır. Sonra dönüş hareketi serbest düşmedir. Buradan buraya da dönüşünde 4 saniye geçecektir. Buraya geldiğindeki hız büyüklüğü yine V0 eşittir 40 metre bölü saniye olacaktır. Ve yere 60 ile çarpacağından burayı da 2 saniyede geçecektir. Yani L cisminin toplam uçuş süresi 4 artı 4 artı 2 yani TL eşittir 10 saniye olacaktır. TK bölü TL oranını soruyor. TK'yı 2 bulmuştuk. TL'de 10, 2'yi 10'a oranladığımızda sonuç 1 bölü 5 çıkacaktır.